Görünürde bir hareket yok.
Standart depolardan işte. İçinde giriş, bunun böyle içinde asma kat var. Arkadan da bir ya da iki çıkış vardır.
Ne yapıyoruz dedem? 45-44'ten 45-40'a giriyoruz.
Selam beyler. Polis.
Buyurun, ne bakmıştınız?
Tanıyor musun bunu?
Hayır.
Sesim var lan, camı açsana.
Adı Yosef. Bak.
Polis lan bunlar.
Kaç kişi?
Şimdilik iki.
Hiç görmedim.
Adı Yosef.
Hiç duymadım.
Anladım. Duymadın ve tanımıyorsun.
Yok, tanımıyorum.
Oğlum papağan mısın lan sen ha?
Yosef'i soruyorlar.
Bir de buna bak bakayım. Bak.
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Öyle mi?
Anlaşıldı, yapacak bir şey yok.
Sen tanıyor musun? Ha? Sen de bak bakayım. Bak bakayım bak. Bak bakayım, tanıyor musun?
Görmedim.
Ha? Sen tanıyor musun? Cevher Şanlı. Bak bakayım.
Görmedim.
Ama olmaz ki böyle. Hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Acaba ben yanlış yerde miyim? Yoksa yer doğru da siz mi yanlışsınız? Ha?
Şşt. Ayağının altına ne var senin?
Hiçbir şey.
Yok ya. Kalk lan ayağa. Kaldır ayağını.
Rahat bırakır mısın? İşimi yapıyorum burada.
Kaldırsana lan.
Lan!
Lan!
Çık çık çık.
Bak ne buldum. Dede hayatını kurtardım.
Aferin lan aferin.
Dozu al şunu.
45-44'ten merkeze. Bulunduğumuz noktaya acil destek. Tekrar ediyorum, acil destek.
Depoya en yakın bizden hangi ekip var?
İzzetler müdürüm.
Yönlendir hemen. Tamam.
Baş üstüne.
İlçeye anons geç Candan. Bölgede ne kadar ekip varsa yığalım oraya.
Tamam müdürüm.
Yukarıda bir şeyler yanıyor, koru beni.
Tamam.
Ha? Dede.
Ha, tamam orası.
Bir tanesi kaçtı.
Alo Yosef.
Dinliyorum.
Haberler kötü. Baskın yedik. Ben kaçtım.
Diğerleri?
Çoğu öldü. Silah sesleri kesildi. Kurtulan olduğunu sanmıyorum.
Ortadan kaybol.
Tamam.